Bugün Karacabey genelinde kurulan 216 sandıkta, 65.691 seçmen sandığa gidiyor. Adaylar arasında ilk oyunu kullanan, AK Parti Karacabey Belediye Başkan Adayı Ali Özkan oldu. Özkan, oyunu sabah saatlerinde Adnan Menderes Ortaokulu'nda kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Karacabey Belediye Başkan Adayı Gönül Avi, öğle saatlerinde 1117 nolu sandıkta oyunu kullandı. İyi Parti Karacabey Belediye Başkan Adayı Fatih Karabatı da 1115 nolu sandıkta oyunu eşiyle birlikte kullanarak, Karacabey için sonuçların hayırlı olmasını diledi. Yeniden Refah Partisi Karacabey Belediye Başkan Adayı Fahrettin Dengiz, Deva Partisi Karacabey Belediye Başkanı Adayı Yasemin Tuna, Zafer Partisi Karacabey Belediye Başkan Adayı Ramazan Bıdırdı ve Saadet Partisi Karacabey Belediye Başkan Adayı Muammer Altun da eşi ve çocukları ile beraber oylarını kullanarak, Karacabey için birlik ve beraberlik mesajı verdiler.
Bir oydan ne olur deme, her baharın başlangıcı bir çiçekle, sonbaharınki ise bir yaprağın düşmesiyle başlar. Aşk ile sandığa git, kentine, şehrine, vatanına ve değerlerine sahip çık.